Herkese merhabalar. Bugünkü tarifimde sizlere şöyle dışı çıtır çıtır, içi de yumuşacık çok güzel bir simit poğaça tarifi hazırladım. Simit poğaçamızın hamuru için yoğurma kasesine bir su bardağı ılık sütü ve bir su bardağı da ılık suyu alalım. Ardından üzerine bir pakette instant maya ilave edelim. Ben tarifimde instant maya kullandım. Sizler isterseniz yaş maya da kullanabilirsiniz. Şöyle bir yemek kaşığı olacak şekilde toz şekeri de mayanın üstüne ekliyorum. Maya ve şeker eriyinceye kadar şöyle tahta kaşıkla karıştırdıktan sonra içerisine bir çay bardağı kadar da ayçiçek yağı ekledim. Poğaça hamurumun içerisine şöyle bir tane tam yumurtayı da ekledikten sonra bu malzemeleri de tekrar güzelce bir karıştırıyorum ve sonrasında yavaş yavaş ve kontrollü olarak unu ekleyerek hamurumu hazırlamaya başlıyorum. İlk aşamada kaseme dört su bardağı unun yarısını ekledim ve tahta kaşıkla güzelce karıştırdım. Bu aşamada elinizin çok hamura bulaşmaması için tahta kaşık kullanmanızı öneriyorum. Şöyle kalan unu da ekledikten sonra şimdi de içerisine bir buçuk tatlı kaşığı kadar tuz ilave ettim. Kase içerisindeki hamur güzelce koyulaşıp toparlandıktan sonra artık yoğurma işlemine elimle devam ediyorum. Yine yavaş yavaş ve kontrollü olarak unu ekleyerek poğaça hamurumu hafif ele yapışan yumuşak bir kıvam elde edinceye kadar yoğuracağım. Poğaçalarınızın yumuşacık olması ve güzelce kabarması için mutlaka güzelce de yoğrulması gerekiyor. Ben şöyle toparlamış olduğum poğaça hamurunun içerisine en son aşamada yirmi beş gram kadar oda ısısında yumuşamış tereyağı da ekledim. Bu sayede hem hamurun kıvamı daha yumuşak olacak hem de lezzeti daha güzel olacaktır. Şöyle poğaça hamurumun son kıvamını da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi kesinlikle sert bir hamur değil, hatta ele hafif yapışan bir kıvamda. Toplamda altı su bardağı un ekleyerek ben hamurumu hazırladım ve sonrasında da kapağını kapatarak kenarda mayalandırdım. Yaklaşık kırk beş dakika mayalandıktan sonra da şöyle ilk aşamada karıştırarak içindeki maya kokusunun çıkmasını sağladım ve ardından hafif unlamış olduğum tezgahımın üzerine alarak tezgah üzerinde poğaça hamurumu toparlıyorum. Sizin de gördüğünüz gibi güzelce yoğrulan bir hamurun kıvamı da gayet güzel oluyor. Şimdi bezelere ayırıyorum. Ben toplamda on beş tane beze elde ettim. Şöyle bezeleri yaklaşık küçük bir mandalina boyutlarında keserek ve sonrasında güzelce yuvarlayarak bir tepsinin içerisine aldım.
Ben bugün poğaçalarımın arasında rendelenmiş kaşar peyniri ve beyaz peynir kullanacağım. Sizler de dilediğiniz iç malzemesini kullanarak bu poğaçaları hazırlayabilirsiniz. Şöyle bir tane bezeye alıyorum ve alt tarafı üste gelecek şekilde tezgahta parmak uçlarımla genişlettim. Ardından tam ortasına kaşar peyniri yerleştirerek her iki ucunu yukarıda birleştireceğim. Bu aşamada şekil verirken uç kısmını güzelce kapatın ki pişme esnasında açılıp içindeki kaşarlar da erimesin. on beş tane bezeyi yine aynı şekilde hazırlayarak tezgah üzerine tek tek diziyorum. Bu sayede beklerken de hem de tepsi mayası almış gibi kabarmış olacaklar. Evet, tüm poğaçalara şekil verdikten sonra şimdi de susama bulayacağız. Burada bir su bardağı kadar simitlik susamım ve dört yemek kaşığı kadar da üzüm pekmezim var. Şimdi pekmez içerisine çok az bir su ekleyerek pekmezimizi sulandıralım. Sonrasında içerisine şöyle bir tatlı kaşığı kadar da un ekleyelim. Pekmezli suya bu şekilde un eklediğimizde poğaçalarımızın üzerinden simitlik susamlarımız hiçbir şekilde dökülmemiş olacak. Şimdi ilk şekil verdiğimiz poğaçadan başlayarak ilk önce poğaçamı pekmezli suya batırıyorum. Şöyle güzelce pekmezli suyunu akıttıktan sonra da susama bulayarak yağlı kağıt serili olan fırın tepsisine aralıklı olarak dizeceğim. Poğaçaları susama bularken ara ara da pekmezli suyu karıştırın ki unu dibine çökmesin. Bir de ben poğaçaların sadece ön yüzünü susama buladım. Sizler dilerseniz alt tarafını da yine susama bulayarak bu poğaçayı hazırlayabilirsiniz. Evet, tüm poğaçalarımı susama buladım. Şöyle son olarak da üzerine bir bıçakla kesikler atarak son şeklini veriyorum. Bu arada fırınımı da alt üst ayarda yüz seksen derecede açtım ve beş dakika boyunca ısıttım. Poğaçalarımızı önceden ısınmış olan fırın içerisinde pişireceğiz. Fırınımın orta rafına yerleştirmiş olduğum poğaçalarım sizin de gördüğünüz gibi hemencik kabardı. Benim fırınımın ayarına göre de toplamda yirmi dakikada pişti. Sizler de lütfen kendi fırınızın ayarına göre poğaçalarınızı kontrollü olarak pişirin. Evet, fırından yeni çıkan simit poğaçalarımı şöyle yakından da size göstermek istiyorum. Bu poğaçanın dışı çıtır çıtır, aynı simit lezzetinde, içi de yumuşacık oluyor.
Şöyle bir tanesini kopararak da iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Büyük küçük herkesin severek yediği çok da lezzetli poğaça tarifimi sizlerin de mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizlerden ricam bu poğaça tarifimi faydalı bulduysanız eğer beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Başka güzel tariflerde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.